Şimdi dünyada olan bitenlere baktığımızda her türlü eyleme, her türlü fikre insanlar eşdeğer baktığını görüyoruz. Oysa her şey eşdeğer değildir. Postmodernizmin söylediği gibi anything goes değil. Yani her şey gitmiyor, olmuyor, olmaz. Bu değer farklarında dünyamızın bu cehaleti, devam eden bir cehalet var ki ben burada felsefeyi de çok sorumlu görüyorum. Her şey olabilir. Dolayısıyla şiddet niye arttı bu kadar mesela? Ya da benim çok yadırgadığım bir şey diplomasinin şeylerle yapılması. Nedir onun adı? Ben sevmiyorum. Twitter'la yapılması. Yani bazı şeyler dejenere oluyor. Yani ve bunun da yansımaları her tarafta. Düzeyler, mesela eğitimde düzey o kadar düştü ki ben 50 yıldan fazla hocalık yapıyorum üniversitede. Bu düşüşü görüyorum. Neden oluyor bunlar? Yani nedenler üzerinde yeterince düşünülmüyor tedbir alınırken. Dolayısıyla postmodernizmin her şeyi, insanları her şeyi eşdeğer görmesi götürüyor ve tabii ki çok cazip bir şeydir. İnsanlar en olmadığı şeylere, boylarından çok uzun işlere girişiyor. Ben şöyle diyorum, insanlar tabii ki herkes bir şeyler yapmaya çalışmalı ama önce o iş için boyun uzaması ne kadar gerekiyorsa önce uzatmalı. Öyle yapmalı. Herkese açık ama bir de haddimizi bilmek diye bir şey var. İşte bunu kaldırmıştır ve şimdi her şey mümkün, her şey olabiliyor. Mesela şiddetin bu kadar arttığını, neden arttığını kimse düşünmüyor. Yalnız bizde değil, dünyada. Ve gitgide artıyor. Neden? Bu göçler. İnsanlar karşı çıkıyor vesaire ama neden? Bu açıklamaları yapmadan değişiklikler rastgele olur, daha da karmaşıklaşır. Bunlar bana sorarsanız her şeyi eşdeğer görmenin sonuçlarıdır. Belki tek neden o değil. Başka nedenler de var ama çok temel bir neden her şeyin eşdeğer görülmesidir.
Şimdi dünyamızda bir robot aşkı var. Her şeyi makineleştirmeye ve bunları kullanmaya çalışılıyor. Hatta insanlaştırmaya. Yani ben bir kere bir toplantıda şunu sordum bunu savunan birisine. Senle benim aramda bu makineyle konuştuğun, gösterdiğin makineyle benim ya da senin arasında ne fark var? Hocam sen cevap ver dedi. Topu geri attı. O makineyi açarsan tel görürsün. Beni açarsan kalp veya beni açarsan ölürüm zaten de canlı organlar görürsün. Yani şimdi insanlar öyle bir şeye kapılıyor ki sanki canlı insan yaratılabilecek. Belki başka çalışmalar yapılıyor, onu demiyorum ama robotlarla bunu yapmak mümkün görünmüyor bana sorarsanız. Yani temelde bir bilgi, epistemolojik bir problem var. Yani her şey olabilir. Yani bu her şey olabilir buraya kadar gidiyor. Belirli bir eğitim ve biraz belki uzun vadeli demeyeyim ama orta vadeli ısrarlı bir eğitim belki bazı şeyleri bir kısım bir yere kadar değiştirebilir. Bu da benim değerler bilgisi eğitimi. Çünkü değerler eğitimi deniliyor ama değer yargıları öğretiliyor. Belirli bir grubun iyi kötüleri öğretiliyor. Oysa değerler bilgi konusudur. Bu bilgiyle yapılabilecek eğitim ve bunun bir parçası olarak temel ilkeler olarak, hukuk olarak değil, temel eylem ilkeleri olarak insan hakları. Bu bir yardım edebilir. Yani benim görebildiğim bir yoldur bu. Ama bunu kesintisiz izlemek gerekir derim.